Bir sıcak bilgi var. Ekranlara da yansıttı arkadaşlarımız. İran medyasının iddiası, Mossad karargahının vurulduğu. O görüntülerin de olduğu bir bilgi işte ekranlara da yansıdı. Güngör Yavuz Arslan, bir kez daha hoş geldiniz. Karşılıklı olarak istihbarat noktalarının, çünkü doğal olarak İsrail'de devrim muhafızlarının karargahını hedef alıyordu.
Şimdi bugün yani şimdi verdiğiniz son dakika çok önemli.
İran'da Mossad hedef aldı. Ne dersiniz?
Yani Mossad karargahı Tel Aviv'de ana karargah. Yani Mossad'ın birçok karargahı var. Sahayı takip eden arkadaşlar aracılığıyla bakın. Eğer Mossad karargahını vurdularsa İran çok stratejik bir saldırı gerçekleştirdi. Yani İran füzeleri artık limana ya da belirli tesisleri değil, en korunaklı, en gizli birimlerin olduğunu vurabiliyor. Bir de Haktan Bey, biz sizde ilk günde de yayın yaptık. O yoğun saldırıların olduğu zaman. İran son günlerde, son 2-3 gün az füze atıyor. Hani yoğun füze atmıyor ama vuruyor. Ben de o zaman şöyle bir yorum yapıyorum. <clears throat> İsrail'in bütün hava savunma sistemlerine demir kubbe deniyor en tanındığı için.
Onu bir açıklayalım aslında.
Farklı Davut Sabanı var.
Demir Kubbe 100 kilometreye kadar daha altta bilindiği için, ama Demir Kubbe aslında Arrow 2 ve Arrow 3 karşılaması gerekiyor bunları.
Yok yok biliyorum ama dünyada demir kubbe olarak. Davut Sabanı var, Arrow 3 var. Arrow 3'ün de üzerinde bir entegre sistem var.
Tabii TAA sistemi, Amerikalıların desteklediği TAA sistemi.
Çok güzel. Ama genel bilindiği için ben demir kubbe diyorum.
Doğru.
Bu saldırıda, Hayfa saldırısında da şöyle bir yorum yapıyorum. Artık demir kubbe delik kubbe oldu. Yani İran bir açık buldu ve aşabiliyor. İşte en ABD'nin de verdiği destekle olan mesela İsrail şuna sahip, uzaya yakın bölgede bile bir füzeyi durduracak teknolojiye sahip. O ABD ile oluştu entegre sistem. Ona rağmen bu hipersonik füzeler bir şekilde İsrail'deki hedefleri vuruyor. Yok ediyor, etmiyor. Vurabiliyor. Bu savaşta analizler yaparken İran'ın bu yeteneği bana göre çok tartışılacak. Eğer Mossad karargahı vurulduysa ilk defa bu İran İsrail'e yaptığı saldırılarda bu kadar stratejik bir hedefi vurdu. Mesela ilk zamanlarda Tel Aviv'deki Savunma Bakanlığı ve karargahı vurmaya çalıştılar. Yakın binaları vurabildiler. Bu da İran'ın bana göre teknolojide özellikle Kuzey Kore'den ve Çin gibi ülkelerden aldığı destekten söz ediliyor. Bazı uzmanlar bu İran'ın boyunu aşıyor. Ambargolarda bu teknolojiye nasıl ulaştı? Yani İran kağıttan kaplan olmadığını gösterdi. Bu saldırılarda Aksa Tufanı'ndan sonra da aynı yorum yapmıştık. Hamas'ın saldırısından sonra.
על המוסד אפילו.
İsrail'in o dokunulmaz. İsrail'in o yenilmez. İsrail'i Amerika Birleşik Devletleri korur. Siyonistler Orta Doğu'da her şeyi yapabilir. Duvarları yıkılıyor.